Herkese merhaba arkadaşlar. Fenomen kanalına hoş geldiniz. Bugün eve gidiyorum Sude'mizi almaya. Sude kendine bir bilgisayar siparişi verdi postaneye. Onu almaya gidiyoruz. Kızımla gün içinde neler yapacağız? Postaneye gideceğiz. Bilgisayarı alacağız. Kurulumunu yaparız. Bakalım hadi gidiyoruz eve arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine hafta sonu Polat'la Sude ve Betül'le beraberiz. Betül bir el salla. Evet. Önce kahvaltı yapacağız. Ondan sonra postaneye gidip Sude'nin bilgisayarı gelmiş. Onu almaya gideceğiz arkadaşlar. Haydi önce kahvaltıya. Çek. Abi şu formaları çıkartın artık. 3 videoda bu forma oldu ya. Yeni forma alalım mı?
Evet.
Oo, hep formayla mı gezeceksiniz?
Evet. Ben istemiyorum.
Tamam, yeni formalar yeni.
Ne forması istiyorsun?
Ben istiyorum.
Geldi geldi yeni.
Gelmedi. Adam belki yarın gelir dedi.
Geldi. Ya tamam ya. Bakacağız zaten biz.
Uzak ya şimdi. Hayır daha gelmemiştir. Boş yere gitmeyelim. Yoksa şeyden değil ya.
Zaten biz çarşıya gitmeyecek miyiz? Çarşıda oraya da uğrarız. Hayır. Orası başka yer.
Betül'e karışma. Karışma Betül'e. Gel gel. Aha burada buraya geldik gel. Betül ne yapıyorsun?
Taş eksiz.
Ben sana şimdi
Ver.
Evet arkadaşlar kahvaltıya geldik.
Diz.
Kız tavlası. Ben Polat'la Polat öğreteceğim. Polat'la beraber oynayın. Arkadaşlar kız tavlası oynuyoruz.
Bırak.
Ben sana açayım.
6-3. 6-3 yok. 5-4. Suudi erkek tavlasını da öğrettim arkadaşlar. Ama şimdi bir kız tavlası oynuyoruz. 4-1. 4. 4-1.
İkisi de aynı değil mi onların?
Erkek tavlası başka. 1-1. Tamam.
Hı.
3-1. Yok. Sizce kim kazanacak arkadaşlar?
Biraz
6-3. 6-2. 6-2 yok. Ulan hiç 5 gelmedi ya. 2 gelsin. 4-1. 4-2. 4-2 yok. 2-1. Yaklaş tavlaya. 6-2 yok. Hiç 5 gelmedi ya. 6-4 yok. Al lan 5. 4-3. 6-3. 4-2. Sana 2 gelmiyor. Aha 5. 3 yok.
Ay bana 5 gelecek. 5.
Aa bana da 5 gelecek o zaman. Aha 5. 3 tane de alıyorum arkadaşlar.
Sen mi? Sen toplamaya başladın ya.
Kapat. 5 2 yok. 3-3. Allah 3 hepsini al. 3'te kaydırabilirsin istersen.
Baba senden daha iyi çekiyor.
4-3.
Bak.
4 1 2 3 kaydırdım. 4-4. 4'te kaydırabilirsin istersen. Arkadaşlar iyi mücadele ediyoruz. Sude'nin 3 taşım kaldı.
Devam et.
5 yok. 6 5 yok. 6 2 aha. Arkadaşlar 3 taş onun kaldı, 3 taş benim kaldı. 1 6 yok. Kim kazanacak bakalım.
Ters tutuyor.
5 1 yok. Bir tane kaydırıyorum. 6 3 6 var ve o 1.
6 yok.
Tamam. 3 3 kaydırabilirsin.
Kaydırıyor. 4 3.
<laughs> Tek de yendim arkadaşlar. Oynayacağım para. Evet arkadaşlar çocuklarla kahvaltı keyfi Simit Kafe'de. Betül sen sadece kurabiye mi yiyorsun?
Evet.
Neden?
Evet.
Şımarık çocuk seni. Sude afiyet olsun. Betül, Polat aslanım benim de. Siz önce salatalıkları kahvaltı bir simit yememişsiniz ya. Pipet mi? Pepet.
Aslan
He?
Gel açayım.
Abla açsın, abla açsın. Hadi bakalım. Ana hava çok sıcak. Forma almaya gideceğiz mi? Bak gelmemiştir bak. Gerçekten gelmemiş.
Ama bak.
Bak vallahi gelmemiştir ya.
Ben oraya gelmem ya, çok uzak.
Evet.
İşte ne forması istiyor?
Neyse arkadaşlar, kahvaltı yaptıktan sonra postaneye gidiyoruz. Sude'nin sipariş ettiği bilgisayarı almaya. Arkadaşlar formalara bakıyoruz. Yeni sezon formalar gelecek.
Arkadaşlar Muslera alıyorum diye Galatasaraylı mı oluyorum ben ya?
Ya arkadaşlar Beşiktaşlı bir adam Muslera şey giyer mi ya?
Bak şampiyon da.
Lütfen ya. Oo, Sude kankisini bulmuş.
Deli evin başımıza yıktın deli.
Oo, Polat'ın manitası.
Tell me, what can I do?
Bence şu forma güzel aslında.
Baba gelsene.
Eski ama şu forma güzel.
Baba gelsene, bir şey göstereceğim.
Güzel gibi geliyor.
Benzemem.
Heh.
Arkadaşlar bakın. Yakışmaz mı bana ya?
Abi arkadaşlar Beşiktaşlı adam Galatasaray şeylerine bakıyor ya. Böyle olmaz ya.
Muslera.
Gerçekten var ya, haksızlık ya. Üzülüyorum ya. Ben seni Beşiktaşlı yaptım ya. Sen nasıl Galatasaraylı olursun ya?
Mert Günüs'ten sen ne çocukken Galatasaraylıydın belki.
Sen bence git Altay'a.
Yok, ben hep Beşiktaşlıyım. Doğdum doğalı Beşiktaşlıyım. Hadi.
Ama bari Arda giderim, Andrea Real Madrid.
Tamam, yeni sezon formaları yarın gelecek. Akşam gelecekmiş.
Hayır, bu akşam gelecekmiş, bu akşam alırız.
Akşam. Tamam.
Aa yakın, bir iki saate gelir o zaman.
Evet arkadaşlar, vlogumuzda bakalım bir alışverişe geldik. Polat ne aldı?
Ben şöyle Arda Güler aldım.
Arda Güler'i aldı.
Real Madrid.
Sude Neymar'ı aldı. Ben de Beşiktaş'ı aldım arkadaşlar.
Ben bir de çorap aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni sezon formaları akşama geliyormuş.
Ya hayır, yarım saat sonra.
Biz de bu süre içinde
Ben de o zaman şey alacağım. Luko'yu kalecisini. Luko'yu.
Sude'nin bilgisayarını almaya gidiyoruz arkadaşlar. Akşama yine belki geliriz. Tamam mı? Hadi gidiyoruz. Taksiye binip bilgisayarı almaya gidelim. Arkadaşlar ya şansımıza postaneye geldik. Kargo eve gelmiş arkadaşlar. Biz postaneye kargoyu almaya geliyoruz.
Ama belki buraya gel. Burada da olabilir.
Hayır, eve geldi, eve bırakmış. Telefon açtılar. O kadar postaneye geldik arkadaşlar. Eve gidiyoruz şimdi. Evin orada teslim alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Polat'ın futbol okuluna geldim. Şimdi biraz futbol okulunu göstereceğim. Antrenmanını göstereceğim. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Polat burada arkadaşlar.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Bugün antrenman var. Yarın maç var arkadaşlar.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Evet arkadaşlar, Polat'ın futbol antrenmanını izlediniz. Şimdi tekrar eve gidiyorum. Evde videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yeter lan yeter! Yeter!
Polat'ın futbol okulunu da ziyaret ettik. Eve gidince videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Sudenaz'ın geldiğini seviniriz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sudenaz birkaç videoda oynayacak böyle. Babasına destek çıkacak. Ona buradan teşekkür ediyorum Sudenaz. Babana tek destek çıktığın için. Yeni bir ev arıyoruz arkadaşlar. Sudenaz, ben, Polat yaşayacağız Allah'ın izniyle. Yeni bir hayat, yeni bir düzen kuracağız. Bir ev bulamadık. Eşyalı bir ev bulamadık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sude gelmiş. Arkadaşlar Sude'nin bilgisayarı gelmiş. Burada. Kardeşim ne haber? Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sude kendine bilgisayar sipariş vermiş.
Burada ikisinden birisinde kasa var değil mi?
Sahibini.com'da.
Babam sağ olsun.
Kasa.
Nah, babası sağ olsun. Arkadaşlar eve gidiyoruz şimdi. Bu da bizim kuaförümüz arkadaşlar. Sen de akşam kendini izlersin dostum. <laughs> Hadi.
Evet, yap.
Seni tıraş mı yapayım?
Evet.
Oğlum ne tıraşı? Zaten seni bir kere saçını kestirdim, daha kestirmem. Uzamadı gitti ya. Upuzun saçım vardı. Evet arkadaşlar, Polat'ın Arda Güler forması. Çekil kız, sana forma yok. Polat nasıl?
Bir dakika top gideceğim.
Beğendin mi?
Hareket yapacağım. Vursana.
Aha bekleyin arkadaşlar, Sudenaz da giyiyor.
Ama Arda Güler'in hareketi.
Giy. Vallahi billahi bak. Çorabı da giydi, süper.
Polat giysene giy. Gel. Ya baba.
Göstermiyorum. Evet arkadaşlar, Sude, Polat ve Betül'le vlogumuz burada sona erdi. Bilgisayarı burada, bilgisayarı kurmayacağız. Yeni bir eve geçtiğimizde bilgisayarını kuracağız arkadaşlar. Fenomen kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Sen üzgün müsün? Neden?
Görüşürüz.
Nereye götürmedim seni?
Futbola.
Futbola mı? Sen futbolcu mu olacaksın? Ne futbolcusu? Polat tamam abi, abim futbola gitti, abini yarın çekecek. Kızım gezdik sabahtan beri. Vallahi güneşli ya. Güneşli kızım ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz.